네, 안녕하세요 여러분. 오늘은 잠시만요. <clears throat> Merhabalar arkadaşlar. Bugün kumbaramı patlatıyorum. İçinde kaç para olduğunu şimdi tahmin edin. Aşağıya tahminlerinizi yazın. Tutar mı? Belki tutar abi. Ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Paranın kokusunu aldı. Neyse. Bayağı ağır. Bilimsel hesap makinesi falan getirdim. Alright. Let's go. Döviz. beş liralardan başlayalım. yirmi yedi. Bir saniye. otuz sekiz. Bekle. otuz sekiz tane beş lira. Hmm. dört tane on lira. Okey. Bir çiğnenmiş sakız parası çıktı arkadaşlar. Döviz şakaları. Aa, bunu nasıl sayacağım? YouTube'un ilk beş yıl süren videosuna hoş geldiniz. Abi nasıl? Oh, bacağım kırıldı burada. Nasıl yapacağız bunu? Kendime bir para sayma makinesi falan mı ayarlasam? Dur, içinde iplik var. Bir hemen bir saniye video çekiyorum bebeğim. Olmaz. Gerçekten olmaz. Isırma beni. Tamam. <laughs> Çok kötüsün bir ama. Olmaz kızım, gel. <laughs> Spot ışığımı çalamazsın. Okey. Okey. Akıllıdır. Hayır hayır olmaz. Hayır yapma. Bunu mu istiyorsun? Bunu. Bunu. Vermem. O kadar böyle hop elime yakışmıyor ki para saymak gerçekten. dokuz, on. Onlar onlar böyle. Bir artık.
Onar onar böyle dizeceğim. Ondan sonra onları sayacağım. Evet. Okey, taşı topluyor gibi hissediyorum kendimi. beş. Miramar yaptığın çok ayıp bu arada. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Tebrik ederim. üç, dört. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ne kadar var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yetmiş lira var. Tamam. Ne ediyor bu şimdi? Bir tane bir paket cips ediyor galiba. Hı? Küçük paraları sonra sayacağım. Sizi şöyle alalım. Ya kendimi gazinoda çip dağıtıyor gibi hissettim. Kendimi okeyde taş çalıyor gibi hissettim ya. Ya paran mı var, derdin var. Bu ne böyle? Say say bitmiyor. Eksik dizmişim bir de. Heh. Okeyde de hep eksik dizerdim ben. Para bantlı lan. Her yer tıkılı yatağı. Yani aklımda on saatlik bir video yapma fikri yoktu açıkçası. Çok oldu bu. Evet. Videoyu editlerken ben. Ay çok oldu bu. Böyle olmaz. Bu video beş gün. Yeter artık, uzun video şakası çok yaptım. Yeter. Paraya ne yaptınız abi? Kuş mu sıçtı? Oksitlenmiş mi? Ne bu?
Ay bir de bunun elli kuruşları var. elli kuruşları saymayalım. Videonun başlığını değiştireyim. Kaç tane bir lira biriktirdim onu sayıyorum falan diye. Bir ama yardım et, bir ucundan da sen say. Para sayarken yorulasın diye dilek geldiğinde ben böyle düşünmemiştim. Gerçekten böyle düşünmemiştim. Sonunda tamamladım dizilimi ama burada ne eksik arkadaşlar sizce? Melek ülkeyi terk ediyor. <laughs> Hiç sırıtmadı. Şerefsizim hiç sırıtmadı. Evet. Canım çıktı. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Para saymak yorucu bir şey. Evet. Ay. Şimdi. Şahane şahane. Evet. Hepsini onlu onlu dizdim. bir liralarda bakalım. Sayalım. on iki, dört, kırk sekiz tane orada. kırk sekiz tane onluk. dört yüz seksen lira var orada. Oha. dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, beş yüz otuz iki. beş yüz otuz iki tane bir lira var. Evet. elli kuruşlara geçelim. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, on beş. on beş tane beş lira var. Artı on beş tane beş lira. Ya onluk dizdiğim için bir buçuk lira var artı bir tane. Hı. Direkt şöyle not düşeyim. Unutmam diye tahmin ediyorum. T yazdım diye unuttum ya. Unutmam diye tahmin ediyorum derken yazacağım harfi bile unutmam. Evet, hem sağ hem solla yazıyorum. on dört tane iki buçuk lira var. Bir tane de elli kuruş var. Artı sıfır nokta beş lira. Tamam. yedi lira yirmi kuruş. Evet, beş kuruşları sayıyoruz. on altı eksi sıfır nokta sıfır beş. on altı olsa elli kuruştan sekiz lira yedi doksan beş var burada da. yedi lira doksan beş kuruş. Bir tane bir kuruş var. Gerçekten abartmıyorum. Bir tane bir kuruş var.
Para paradır arkadaşlar. Bir tane on, bunu okuyamıyorum ben. Kop, ne bu, kopek mi? O harfi bilmiyorum yani. Rus alfabesini okuyamıyorum ama arkadaşlar. Sovyetler Birliği parası var bir tane. Bu değerlenir. Bunu, bunu ekle, bunu bilmiyorum. Yani artık basılmıyordur bile. <gasps> Bir tane on kuruş unutmuşuz. yedi lira otuz kuruş. elli euro. yüz Avustralya doları. Şöyle. Aslında bunu hesaplamak için benim Tibet'i aramam gerekiyor. Ne kadar ediyor Tibet?
Tibet.
Bir hesaplayabilir misin?
Hayır, hesaplayamam.
Önce dövizleri çevirelim. Bugünün kuruyla, yani şu dakikanın kuruyla daha doğrusu. Biliyorsunuz her dakika değiştiği için. elli euro dokuz yüz dokuz yüz yedi nokta kırk dört Türk lirası ediyormuş. Avustralya dolarına dönüştürüyorum şu an. bin iki yüz otuz altı nokta seksen altı Türk lirası ediyormuş. Bir bunu hesaplayabiliriz.
Hesaplayamam.
Okay. Para saymak için bilimsel hesap makinesi kullanıyorum arkadaşlar. İşte böyle. otuz sekiz tane beş lira artı kırk lira artı beş yüz otuz iki lira. Şurada beş yüz otuz iki lira var. Sigara almaya giderken ben. Yıl iki bin yirmi üç. Çok uzak değil arkadaşlar. iki bin elli demeyeceğim. on beş çarpı beş artı bir buçuk. on dört tane iki buçuk liramız varmış. elli kuruşumuz varmış. Full ciddiyetle yapıyorum işimi. yedi lira otuz kuruşumuz varmış. yedi lira doksan beş kuruşumuz varmış. Şu bir kuruşumuz varmış. <laughs> Türk liralarına baktığımız zaman arkadaşlar sekiz yüz seksen dokuz lira yirmi altı kuruş. Evet. Dövizleri ekleyeceğiz şimdi. üç bin otuz üç lira elli altı kuruş arkadaşlar. Geri koyarken düzenli koyalım ki, değil mi? Bir daha sayarken <laughs> rahat olsun. Yapabilir miyim öyle bir şeyler? Çok üşendim. Vallahi hiç uğraşamayacağım gerçekten. Bir de bunu tartacağız sonra. Yani öyle bir planım var. Çok ağır.
Abi bu bir lira, bir liralar ne kadar ağır. Tamam. Kalemi daha aldım. Sanki iskambil kağıdı düzenliyorum. Kaç tane beş lira? otuz sekiz tane. İskambil destesinde kaç kağıt oluyor? elli iki mi? Çok güzel. Yani pasaportu da bırak pasaportu. Pasaportu da şöyle koysam bu kutu arkadaşlar kanıt kutusu gibi durmuyor mu ya? Devam et, devam et. Biz görmedik bir şey, devam et. Ne yapıyorsun? Heh. Ayın altısı. Okey. Şunu da şöyle not alalım. Pasaportu harbi içinde bıraktım ya. Hadi gelin tartalım bakalım. Kaç kilo olmuş acaba? altı kilo sekiz yüz gram arkadaşlar. Bu kutu. Wow. Bir şey söyleyeceğim. Çok fena ağır. Şu an egzersiz falan yapıyorum. <laughs> Gerçekten aşırı ağır. altı kilo sekiz yüz gram. Sonunu çok bastırdım. Birazcık kötü oldu. Neyse. Çayıma da kıl düştü. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.